Günaydın. Bugün e, Kiev'de üçüncü günümüz. E, kahvaltımızı otel odasında yapıyoruz. Kahvaltıda kaşar var. Buranın kaşarı. Ama tabii Türkiye'dekiler kadar e, kaliteli değil. E, salatalık var. Domates var. Bir de kahvemiz var. Daha ne olsun ki, yeter. E, kahvaltıdan sonra toparlanıp gideceğiz. Bakalım bugün <clears throat> çok ilginç görüntüler e, çekeceğimiz ümit ediyorum. Güzel bir içerik olacağı kanaatindeyim. Size bugün çok ilginç görüntüler olduğu konusunda hemen bilgi vereyim. Şimdilik görüşmek üzere. Hemen benim şu gösterdiğim istikamette Kaçak Saray var. iki bin on üç yılında e, bir iç savaş çıktı. Burada insanlar yüz dolarla ayı günü kurtarmaya çalışırken bugünkü Cumhurbaşkanı zevki sefa içerisinde e, altın klozetlerle ihtiyacını görüp e, günlük yetmiş beş bin dolar e, çalışan personel ve giderler olduğunu herkes burada maalesef anlatıyor. Daha sonra da ihtilal çıkınca vatandaş buradan kaçtı. Yani Cumhurbaşkanı kaçtı. E, bu sarayı bugün zaman yettikçe çekmeye çalışacağız sizler için. Kaçak Devrik Cumhurbaşkanı'nın sarayı. Kaçak Saray'ın giriş kapısı burada. Fakat biz bugün biraz geç kaldık. Saat dört, dörtten sonra içeriye ziyaretçi almıyorlar. İçeriye giremedik ama anlatılanlar başlı başına e, Nasıl anlatacağım bilemiyorum ama bu halk yazık bu olayları hak etmemiştir ama yaşatılmıştır. Şu anda neticeye gelindiğinde şahıs, yani Cumhurbaşkanı Rusya'ya kaçıp sığınmıştır. Ama giderken çantalar dolusu para götürdüğü söyleniyor. Evet, bir markete geldik. Hipermarket böyle büyükçe. Şu anda girişini çekiyoruz. Bir bakalım içeride neler var. Şimdi burada çekmek yasak. Gizli saklı çekeceğiz. Onun için görüntüde bozukluk olursa kusura bakmayın. Ee, bu bölüm, bu bölümde yoğurt var. Fakat güzel bir şey. Bir Türk ürününe rastlamış olmak harika. Onur yoğurt yazıyor. Onur'un Türkiye'den gelen bir yoğurt bu. Ee, valla bunu gördüm, sevindim, çok sevindim. Yani Türkiye'nin e, ürünlerinin buraya ihraç edilmesi çok güzel bir olay. Evet, marketi gezmeye devam ediyoruz. Salatalık aldık, domates aldık, Türkiye'den gelen. Kaşar aldık, burada kendi kaşarı, inek resmi var üzerinde. Böyle gezmeye devam ediyoruz tabii. Evet, günün yorgunluğunu bu şezlongda, salıncakta sallanarak çıkarıyorum. Tabii biraz ağır, ağırım. İnşallah korkmaz, çanağı dağıtmadan sağ salim Türkiye'ye geliriz. Öte yandan otelimizin girişi burası. Ee, çok güzel bir otel, kaliteli bir otel. İşte şekil A'da gördüğünüz gibi. Günün yorgunluğu böyle çıkıyor. Bunu kim yaptıysa teşekkürler, spasiba. Evet, şu anda Kiev merkezi gezdik. Buradan sonra nehir kenarına gideceğiz. Kiev'in içinde geçen bir nehir var. Bir taksiye bindik. Öncelikle abinin adını soralım. How are you? Eh, what is your name?
My name is Vladimir.
What?
Vladimir, Vladimir.
Vladimir. Memnun oldum. Eh, nice to meet you. Nice to meet you. Thank you very much. Evet. E, böyle gideceğiz. Bakalım neler karşılayacak bizi. Merak ediyoruz. Nehri de bir görelim bakalım. Taksiyle bindik, şimdi nehirin kenarına gidiyoruz ama hemen sağımız gördüğünüz üzere deniz. Burada denizle nehir iç içe. Biraz sonra zaten birlikte e, oraları gezerek göreceğiz. Haydi bakalım.
Evet, şimdi e, nehirle denizin birleştiği noktada bir e, restorana geldik. Ben şöyle bir ineyim. Böyle bir restorana geldik. Fakat atmosferini pek beğenmedik. Aslında güzel de şey var. Diğerlerini merak ediyoruz. Bir de diğerlerine bakalım. Böyle güzel, nehire sıfır. Ee, şöyle elimizi uzattığımızda suya gireceğimiz, dokundurabileceğimiz bir yer olursa daha güzel olur. Evet, meydanda böyle güzel bir kız bulduk. Bununla bir video çekmek istedik. Adı, adını tekrar söyle. Neydi adın? İsmin? What is your name? Iona. Iona, how are you? Thank you very much. Spasiba. See you later. Goodbye. Evet, her taraf böyle güzel kızlarla dolu. Tabii ben göremedim e, güzelliğini. Siz görüp test edebilirsiniz. E, e, how are you? İngilizce bilmiyor. Хорошо. Aa, biliyor İngilizce. Peki, what is your name? Naistia. Adı Naistia'ymış bu arada. Naistia. Yüksek sesle. Ee, e, selam Türkiye. Söyle bakayım. Repeat. Selam Türkiye. Söyle bakalım. Neyse, tam anlaşamıyoruz. İngilizce fazla bilmiyorlar. Gezmeye devam. Evet. Arkadaşı buldum yolda. Adını sordum. What is your name?
My name?
Evet.
Dima.
Gima.
Dima.
Evet. Arkadaşımızın adı Gima. Arkadaş burada böyle duruyor. E, gelenler geçenler ilgi topluyor. Resim çekiliyorlar. Biz de resim çekildik kardeşimizle. I am from, eh, where are you from? You are, you are Turkish.
From I'm from Odessa.
Odessa. Ha, buralısın sen.
I'm from
Anladım. Okey.
this city.
Tabii İngilizce az biliyor benim gibi. Ee, memnun oldum seni tanıdığıma. See you. Goodbye. Bye bye. Okay?
Yeah, bye bye. Yes, yes.
Thank you very much. Thank you. Spasiba.
İstanbul, Liman, Karaköy, Çapkaşı.
Karaköy. Evet. Good. Değerli takipçilerim, ee, yanımda cici bir kızımız var.
Öncelikle kendisini bir tanıyalım. Yüksek sesle konuşuyorsun. Adın nedir?
Tamam. Medine.
Medine, e, kaç yaşındasın?
on sekiz.
Okuyor musun?
Evet.
Kaçıncı sınıfa gidiyoruz? Nerede okuyoruz?
Okulu bitirdim.
Ha.
Eczacıyım. Eczacı okuyorum.
Eczacılık okuyorsun şu anda.
Hı hı.
Tebrik ediyorum seni. Tebrik ediyorum.
Rica ederim.
Peki, e, boş zamanlarında neler yapıyorsun?
Boş zamanımda yani kitap okuyorum. Anne babama yardım ediyorum yani o kadar.
Evet, bu restoranın adı nedir?
Prezident Bey.
Duyamadım, pardon.
Prezident Bey.
Anladım. E, Türk yemekleri de yapılıyor burada. E, çünkü anne baba e, Türk kültürüyle yetiştiği için e, burada Türk yemeklerini bulmak da mümkün. Peki ailen nereden gelmiş?
Özbekistan'dan.
Özbekistan'a nereden gitmişler?
Ee, <laughs> bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Hayır.
Evet, evet. Ee, peki, teşekkür ediyorum. Ee, buradan Türkiye'ye söyleyeceğim bir şey var mı?
Rica ederim. Yani yok. Herkese selamlar.
Evet.
Mutluluklar yani diyeyim sonuçta.
Tamam. Davet edecek miyiz onları buraya?
Tabii ki de.
Gelsinler değil mi?
Evet.
Peki. Sen Ukrayna'da doğdun tabii.
Hayır, ben Özbekistan'da doğdum.
Özbekistan'da mı doğdun?
Hı hı.
Hmm, anladım. Anladım. Oranın vatandaşısın artık burada, buranın vatandaşı da olmuşsun.
Evet. <laughs>
Evet. Ee, değerli takipçilerim, ee, Gül Hanım'ın kızı, kızımız. Onun da e, sağ olsun bize zaman ayırdı. Böyle bir söyleşi yapmış olduk. Ee, bize zaman ayırdığından ötürü teşekkür ediyorum sana.
Rica ederim, ne demek.
Ee, görüşmek üzere.
Tamam, sizle de.
Değerli takipçilerim, şu anda Kiev'deyiz. Rüzgarlı bir gün. Biraz önce yağmur yağıyordu. Şimdi yağmur durdu. Bir Türk vatandaşımızın, Keşanlı bir kardeşimizin başına gelen oynanmış oyunu size çok kısa anlatacağım. Kendisi havalimanına yetişeceği için video çekemedik birlikte. Anlattığı olay şu. Keşan'da e, Ukrayna'da olan, Kiev'de olan bir e, evlilik sitesi diyelim ya da arkadaşlık sitesine üye oluyor. sekiz tane bayan gö- gösteriyorlar o sitede. İki tanesini çok beğeniyor. Gerçekten e, seçilmiş bayanlar bunlar. Oldukça güzel olduğunu söylüyor. Kalkıp buraya geliyor. Birinci bayanla oturup bir yerde e, tanıştıktan sonra yemek, telefonda daha önce tanışıyorlardı zaten. E, görüntülü vesaire görüşülüyorlardı. E, yemek yiyecekler. Bizim arkadaşımızı kalkıp Türk vatandaşımızı bir yere götürüyor, bir restorana. Abi bir şey yemedik vallahi diyor. İki tane pirzola vardı masada. Bir de bir iki tane içecek. Yani e, Su, çay, kahve öyle düşün. Bir hesap geldi. dört yüz yetmiş beş bin dolar. dört yüz yetmiş beş dolar. Düzeltiyorum. dört yüz yetmiş beş dolar. Yani bugün beş yüz dolar olsa, e, sekiz bin lirayı baz alsanız dört bin lira. dört bin lira yemek tutması imkansız bir olay. Tabii arkadaşımız bunun bir tuzak olduğunu, bunun önceden programlandığını, e, bizim doğuda ne derler? Müşevereli kavga derler. Olduğunu anlayınca orada itiraz ediyor. Olaylar çıkıyor. Olayları diyor anlatmak istemiyorum. E, ben diyor küstüm, kızdım, çıktım otelime geldim. Daha sonra kız bir daha aradı, özür diledi. E, bir daha buluştuk. Bu sefer diyor iç çamaşır satan bir dükkana götürdü beni, mağazaya. Onu aldı, bunu aldı. E, tam üç bin grivne tuttu diyor. Küsuratı da var. üç bin grivne bugün yüz dolar para yaptı. yüz dolar para. Hatta yüz doları geçiyor. Tabii oyunun ikinci perdesi olduğunu anlayınca da ben itiraz ettim. Şimdi de e, Türkiye'den ona hediyeler de getirmiştim. E, oteldeydi. Bu sefer onları istedi. Hayır dedim, kesinlikle veremem. E, çünkü burada bir tuzak var. Bu Kiev'e gelenler ya da bu tip sitelere abone olanlar ya da siteleri görenler lütfen dikkat etsinler. İnsanlar üzerinde ciddi oyunlar oynanmakta. Aman bu tuzağa düşmesinler. Hepinize sevgilerimi sunuyorum. Kiev'de bugün son günümüz. Biraz sonra otobüsle Lviv'e geçeceğiz. Kiev'i sevmedim. Çok aşırı trafik var. Çok gürültülü, patırtılı bir yer. Ee, yani Odessa ondu. on verdim Odessa'ya. E, ortam çok güzeldi Odessa'da. Buraya puan veremiyorum. E, Lviv'de görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Nehir kenarındaki o efsane şık yerde birer kahve içtikten sonra e, Uber'le şu anda bulunduğumuz Türk lokantasına geldik. E, çok güzel yapmışlar. Gerçekten e, yemekler enfesti. E, Türk yemekleri. Türk kültürü, Türk sunumuyla e, akşam yemeğimizi yedik. Şimdi buradan önce terminale gidip e, otobüs biletimizi, ondan sonra da otelimize geçip dinleneceğiz. E, Şu anda yoğunlar. Eğer müsait olursa bu mekanın değerli müdürüyle de bir söyleşi yapmayı düşünüyorum. Buranın da e, bilgilerini, ismini e, anlatacağız ki daha sonra sizler de geldiğinizde bu mekana uğrayabilirsiniz. Saraydaki video çekimimizden, gezimizden sonra öğlen yemeği için bir restorana geldik. Yemeği yedik. Bir Uber çağırdık. Hemen atladık. Ama bakınız, e, buraya geldiğiniz zaman muhakkak program indirin. Uber programı. Hem çok ekonomik hem de oldukça e, hızlı oluyor. Yani sistem en yakındaki taksi neredeyse onu size yönlendiriyor. Dakikayı söylüyor. Mesela yedi dakika sonra orada diyor. Bir bakıyorsun bir dakika sonra orada. Bakıyorsun yüz elli metre diyor. Ee, Uber çok güzel bir olay. Bir de oldukça ucuz söylediğim gibi. Öğlen yemeğini yedik. Garaja geldik fakat trafikten ötürü maalesef e, Kiev'in trafiği çok fazla. Otobüsü kaçırdık. E, olabilir. Yapacak bir şey yok. E, Allah kaza bela ölüm vermesin. E, saat dokuzda varmış. Gece yirmi birde. Şimdi onun biletini aldık. Garajda bir kafeye geldik. Oturduk, kahve içiyoruz şu anda. Ee, saat yirmi birde Lviv otobüsüne binerek Lviv'e hareket edeceğiz. E işte böyle geziyoruz kendimizce. Evet, şu anda sahildeyiz. Odessa sahilde böyle bir müzik yapıyorlar. Tam anlayamadık. Bu normal bir müzik mi ya da ayin olabilir.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Güzel, çok güzel.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna.
Lviv'e gideceğimiz otobüse şu anda bindik. Ee, sanıyorum biraz sonra hareket edecek. Geniş, rahat, güzel bir otobüs. Klimaları çalışıyor. Ee, normalinde iki kişi sekiz gri-, sekiz yüz grivne. Fakat burada yüz kırk grivne fazla aldılar. Ee, çok da önemli değil. Üzerinde durmadık. Önemli olan rahat etmek. Bu, e, Moldova'daki araba önceki videolarımızdan izlediyseniz oldukça berbattı. E, bu geniş ve rahat bir otobüs. Güzel bir yolculuk olacağı kanaatindeyim. Ayrıntıları yine size anlatacağım. Haydi bakalım. Yolculuğumuzun dördüncü saatindeyiz şu anda. Mola verdi otobüsümüz. O kadar mükemmel bir araç ki yollar da tabii çok güzel. Hiç yorulmadık. Ee, koltuk araları oldukça geniş, rahat, ferah bir yolculuk yaptık. E tabii şimdi Türkiye'de çay tüketiyoruz. Burada da e, kahve bol bol tüketmekteyiz. Molada kahve aldık. Americano. E, iki, iki tanesi kırk grivne. Her tarafta aşağı yukarı fiyat aynı. Şimdi Türkiye'de mola yerlerinde insanları kazıklıyorlar. Kusura bakmasınlar. Ben buradan onlara sesimi duyurmak isterim. Yani, ticari ahlaklı olun. Burada böyle bir şey yok. Yani mola yerinde de, çarşıda da nerede içerseniz için fiyatlar değişmiyor. Ee, evet, yola devam ediyoruz. Bunu da belirtmek istedim. Bu yol kenarlarında, mola yerlerinde insanları e, fahiş fiyatlarla ürün satmak, onları e, kandırmak çirkin tabii. E, ülkemde bunun olmamasını dilerim ben. Dilerdim. İnşallah düzelir.